Orospu Bursalı Ayberk.
Malatyalı olmak Bursalı olmaktan daha iyidir ya.
Sen ne anlatıyorsun oğlum?
Tam tersi bence kanka.
Ya siktir lan, pembe tofaş var amına koyayım.
Batılı olmak her şeyden daha iyidir abi.
<laughs> Maşallah UVIP odası. Sen biliyor musun? Yani normal insan kadar UVIP var kanka odada. Hatta sanırım aynı. 7 kişi, 7 tane VIP, 7 tane şey normal.
Hayır, öyle bir şey olamaz, zaten 15 kişi var burada.
Ayberk neredesin?
Bu ipler daha fazla. Bu ipler 8.
Ayberk neredesin?
Harbiden amına koyayım ya.
Sana ne?
UVIP'ler daha fazla bu arada. Harbiden öyle bu arada.
Kaçma.
Seni vuracak Ayberk. Amına koy.
Gerçekten mi?
Lan katil burada, vur vur vur.
Ubu işte bu men.
He aynen işte bu. Beni vuracaktın lan kahpe.
Ayberk neredesin?
Sana ne?
Geliyorum arkandayım.
Ananın
Ya ne oluyor? Ya bu orospu niye gene katil?
Eylül katil yine.
Oyunu öyle istemiş.
Ya oyunun isteğini sikeyim kanka.
Slash katil ol. Var benim.
Oyunun isteğini sikeyim kanka. İsteğinin amına koyayım oyunun.
Herif nerede oğlum? Öldü. Bıçakladılar. Lan oğlum. Okan oldu.
Ananın.
Keskelerden.
Bu arada şey güncelleme gelmiş partilere. Partide küfür ettiğin zaman mute yiyebiliyorsun.
Valla.
Bakayım.
<laughs> Bakayım deneyeyim.
Slash report küfür emir
Report, kufur, emir,
Yo olmadı.
programmer
Oğlum kendi
programmer 12.
12.
kendime reportladım.
Kendini niye reportluyorsun eşek?
Aynen bayağı iyi yani. Deneme amaçlı TLSM yarın olacak.
Oğlum Umut öyle dedi. Amına koyayım, milleti korkutmak için. Orospu.
Umut TC.
Evet, Umut TC dedi kanka.
Müthiş güvenilir kaynak abi. Umut TC.
Asistan yarram. Kime güveneceğim? Ona güvenmeyeceksem kime güveneceğim amına koyayım?
Kutu açacağım ben.
Allah bilir ne çıkacak ya. Sikku bir şey çıkacak gene amına koyayım.
Yine sende olan bir şey çıktı derse kafayı yiyeceğim kanka.
Balon kaktüs.
Gir şöyle.
Götüne sok.
Sana sokacağım.
Bursalılara sok. Onlarınki geniş.
Başka kiminki geniş?
Bir de bir daha Bursa.
Kas adamınki.
Adolf Ekler.
Orospu Bursalı Ayberk.
İyi sağ ol.
Yiğit sen şey biliyor musun?
Yok, bilmiyorum kanka.
Kanye West ulusal kanalda Hitler övdüğü için bütün sponsorlukları gidiyor ya. Kaç? 1,5 milyar dolardan servisi 400 milyona düşüyor.
Çık gir yapsana.
Düşsün.
Düşsün mü?
Düşsün. Niye çık gir yapayım abi? Gene ne yaptınız ya? Bir yerinize durun ya.
Gir yap.
Bağırma oğlum.
Ayberk bu arada HD skinini git yükle.
Yükledim şey kullan şeyi gelmiyor onu bekliyorum.
Tamam, onu bekle.
Bunu oğlum Umut beni engelledi mi? Ha yok, Discord bug'ı girmiş.
Kim öldürdü lan beni? Ya belliydi bunun niye bu kadar sessiz oldu.
Microphone muted.
Yiğit vursana şunu.
Microphone activated.
Alo.
Ayberk'in
Ananı.
Oğlum ben şimdi geldim, AFK'ydım.
internet. <laughs>
Abi bende niye 6 milyon ping var? Niye öyle?
Bilmiyorum da.
Ping'den ağlamayın lan. Siz ağlayamazsınız Ping'den.
Yiğit sen uyumuyorsun herhalde.
Slash ping.
Sabah da oradaydın, akşam da oradaydın.
23 diyor kanka.
Hayır oğlum, ben vardiyalar değişti dedim ya.
Oğlum var diyor, nasıl var diyor oğlum. Sabah da oradaydın, akşam da buradasın.
Ya vardiya dediğime bakma sen. Şeyler değişti. Kanka ben işten geldim de girdim.
Oğlum bugün hafta sonu ya.
Hayır hayır, ben işten geldim de girdim kanka, ondan değil.
Uyumuyorsun o zaman galiba.
He, daha şu an uyumuyorum.
Allah Allah.
Birazdan çıkar uyuyorum ya. Bir saate çıkar uyuyorum. Kanka bir 7 saat uyuyabilirim yani, çok da şey değil. No problem. Gece 12'de çıkıyorum. Sabah 7'de de eve geliyorum. Sabah 7'de işte yani sen çağırıyorsun ya.
Hmm. Ben çağırmıyorum bir kere, sen çağırıyorsun.
Tam ona denk geliyor. Tam ona denk geliyor. Ya bazen sen çağırıyorsun. Tam o zamana denk geliyor. Size göre sabah akşam kaç oluyor oğlum öğlen? Bize göre sabah 7, size göre.
Artı 7 koy.
Tamam 14 doğru.
2.
2. Hani ben saat 5'te çıksam 7 saat uyusam yani şey yeterli. Zamanım var.
Bir saatim var.
He.
Emir mal mal bir şey yapma. Emir.
Target atan oç.
Bunu sen mi diyorsun? Daha demin target attım.
Target atan oç. Target atan oç.
Ananın isyankar katil.
Öyle geberirsin işte.
İsyankarı şimdi isyan ettireceğim şimdi.
Öyle geberirsin.
Ne isyan ettiriyorum. Nerede o?
Ah siktir bok.
Ettiriyorum bak. Hazır mısın?
Kanka öldüm ya.
Bak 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 360 geliyor. Hop hop hop.
Aynen aynen aynen.
Hop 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 hop. Atayım mı? Atayım mı? Atayım mı? Deneyeceğim, deneyeceğim, deneyeceğim.
O Wolf Team klibi gibi aynı. O Wolf Team klibi gibi aynı amına koyayım. Bir tane klip vardı.
Ölmüş bir tane enayi var.
Attım lan.
O ne yapsın o enayi sana? Bir dakika dur. Ne yapsın o sana?
Kutu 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 Emir kutu açsın.
Ben oğlum.
Kutunu sikeyim.
Oo. Oo buz perisi var kanka.
Geliyor mu gökyüzü?
Buz perisi var.
Ya abi yok yok.
Aç bakayım.
Kanka geliyorsa geliyorsa Alt F4 basıyorum direkt.
Çıkmayacak abicim. Uza. Çıkmayacak abicim. Uza. Çık git.
Tayın balta çıktı beyler, ben onu kullanacağım.
Al sana titanyum balta, uza.
Video boş ver gökyüzü.
Abi adam benim attığım texture pack'i kullanmıyor, gidiyor balta kullanıyor ya.
Çok bile adam odada çok bile.
Enayi amına koyayım.
Balta kullanmıyor oğlum adam. Gökyüzü kullanıyor.
Maymun işte. Benim gökyüzüm var birader.
Ananın.
Ben senin gibi fukara mıyım? Benim zehirli... Benim knife'ım da var.
Kanka benim Mjolnir'im var.
Zehirim de var.
Benim Mjolnir'im var kanka.
Ha, benim de var.
Haberin olsun. Ne konuşuyorsun?
İki çarımda da var hem de.
Ne konuşuyorsun? Benim de 3 çarımda var.
Oğlum adamda gökyüzü var. Mjolnir'i ne yapsın?
Bizim Yıldıray ilk kasasından şeye düşürdü gökyüzü.
Değil mi?
Hangi Yıldıray lan?
Fotokopici diye bir eleman var. O da burada. Ya sen tanımıyorsun.
Ana onun adı Yıldıray mı lan?
He.
Öyle birim varmış oğlum.
Ana.
Onun ismiyle alakalı bir hikaye.
Ver abi.
Benim adım Yıldıray olacaktı bu arada. Küçükken. Benim anne tarafı beğenmemiş.
Oğlum keşke adın Yıldıray olsaydı ya.
Evet. Değil mi? Değil mi? Yıldıray amına koyayım.
Çok güzel olurdu lan.
Çok güzel nick, isme bak. Nick ne amına koyayım?
Vallahi çok güzel nick ya. Vallahi çok güzel nick. Aşırı kıskanıyorum.
Microphone muted. Microphone activated.
Sen var ya itsin. Aga lobileyip yeni oyun girsene ya.
He, orospu katilmiş.
Oynamasın bu eleman.
Ben öldüğüm gibi direkt gireceğim.
Evet evet.
Hiçbir şey olmamış gibi.
<clears throat>
Tamam Yiğit'i en son öldürüyoruz.
Abi lobileyip yeni oyun girsene. Bu adam oynamasın abi.
Yok kanka sen daha demin bana target attın ve oynadın. Gittin öldün.
Öyle mi oldu?
Amını sikerim. Amını siktim.
Seni kesmeyecek ki oğlum.
Hay anasını.
Tamam, beni kesmesi için ben elimden geleni yapacağım o
Zaten.
Hatta ya, hayır yanına git shiftle, yanına git shiftle.
zaman.
Git yanına shiftle. Al iyi vur. <laughs> Oğlum al iyi vur lan.
<laughs> Hadi harbiden lan Erdem aldı, dur. Erdem vuracak onu şimdi. Erdem onu ters düz edecek, bekle.
Erdem vur. Erdem vur.
O orospuya bak bak bak. Gitti kapıyı kilitledi amına koyayım.
Bak bak Emir'e bak nasıl izliyor. Git git aralarına gir, aralarına gir. Git git aralarına gir.
Hadi.
Git git al iyi vur, git al iyi vur oğlum, git al iyi vur.
Ben gideyim şuradaki çocuğa. <laughs> Oyun bitti oğlum.
Direkt lobi çekerim.
Lan oyun bit.
Direkt lobi çekerim.
Lan löbü çekersen kazanır oğlum.
Ama dur.
Aha.
Hayır. Çocuk kaldı.
Hayır.
Neyse oğlum ben herkesi kesmişim zaten ne olacak.
Aa, siktir lan, sana o şeyi vermedim. Sevinci vermedim. Hadi el kazandım. Sevincini vermedim.
Adam değil ya.
Aa, yoğurt oyunda. Yoğurt.
Hmm. Oğlum ben dün gece bunlarla sesleydim.
Yoğurt yaz bakayım.
Benim internet gitti ya. Sattım bunları.
Yoğurt yaz bakayım.
Diye desem mi?
Ama hala hala dur bakayım lan Discord'dan hala sesleler kanka.
Kusura bakma falan desem mi acaba ya?
Hala sesleler oğlum.
Yoğurt yaz, yoğurt. Çete yoğurt yaz.
Ne yazacağım lan?
Yoğurt yazmayan oç. <laughs> Zorla.
Hala, ölürsem Ayberk katil.
Tamam abi.
Taptam direkt eksilirse Ayberk katil.
Yazmaya tamam sen yazma abi. Yazma bakayım.
Abi yoğurt yazın, yoğurt, yoğurt.
Kanka Ayberk kahverengi bot katil. Free.
Abi yoğurt yazın.
Öldüm oğlum ben nasıl yazacağım? Öldüm oğlum ben nasıl?
Tamam ölüken yaz kanka.
Ayberk de öldü. Ayberk de öldü.
Tamam ölüken yazın abi, bana ne?
Bana ne oğlum? Ayberk nasıl ölmedi? Öldü.
Kanka bu sebebin olsun. Ne yavşak adam ya.
Niye?
O mu? Bu mu?
Yo.
Oğlum lan Discord'a gitsem mi acaba? Bak oğlum Dragon kim lan?
Satıcı piç.
Sen de gel.
Ben de geleyim.
Oğlum ben çağırıyorum.
Yok ben Ayberk'i satmam.
Oğlum topla gideceğiz işte.
Ama ben Azgore dışında bir yere girmem abi.
Toplu baskın.
Kanka ne kadar salak bir düşünce kanka.
Günah mı?
Ne kadar salak bir düşünce.
Yok abi buraya gelecekler. Azgore dışında bir yere gitmem.
Aynen kanka. Vallahi Ayberk. Vallahi Yiğit'i şey yapmak olmaz ya. Kalalım orada. Sonra gideriz abi.
Oğlum siker öldürürüm lan sizi.
Bir şey yapamazsın.
Sizin amınıza bile korum.
Hiçbir şey olmaz.
Gerçi hiçbir şey yapamam. Doğru diyorsunuz ya. Amerika'dayım ya. Ama gerçi Ayberk'e her türlü bir şey olmaz çünkü ben Bursa'ya adım atmam.
Atamazsın zaten. Bursa'ya adım attığın anda kellen yerde alıyorum kelleni.
Aha, aynen. Sonra pembe tofaş.
<laughs>
Bir şey diyeceğim. Bir dakika. Okum nerede?
Nerede söyleyeyim mi? Ayberk benim yerime söylesene.
<laughs> Nerede okul biliyor musun?
Bursa'da.
<laughs> Yok.
Kanka bu arada adama sıktım. Sıktım. Videodayım, sıktım. Ben böyle aptal
Bak peki sana net bir şey söyleyeyim mi? Ha öldük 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 öldük.
şeylerle uğraşmaktan ben bıktım artık.
Ya Erdem ölmemiş Erdem.
<laughs> Ananı sikim.
<laughs>
Ananı sikim.
Oha map'te doğdum. Lan map'teyim. Yayına bak.
Nasıl map'tesin? <laughs> Nasıl map'tesin amına koyayım?
Oo map'teyim. Oo. Oğlum bunlar ölmüş burada.
Lan ne oluyor?
Ne olmuş oğlum? Oğlum ok mok geliyor bir yerden, sesler geliyor. Bismillah.
Oğlum sen kimle oyundasın amına koyayım?
Kanka tava basıyorum. Oğlum ben neredeyim kanka ben de bilmiyorum. Quaresma falan var.
Oğlum bu adam burada değil.
Oğlum adam map'in içinde.
Oğlum dolanıyorum işte, görmüyor musunuz? Video al video. Video al.
Videodayım kanka şu an.
Videoda zaten.
Ya X'e yerini kırt ama bak. Huu adamsın. Lan ne oldu? Ha, bozuldu beyler. Bozuldu <laughs> beyler.
Bakayım bozulmuş mu?
Neyse. Neyse o kadar yeter.
Bakayım.
Bakma bakma, neredesin sen? Bakma.
Sen kaçtın mı yarram?
Çıkı çıkı çıkı.
Şimdi sen kaçtın mı?
Çıkı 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 çıkı. Bir yapı biliyordum böyle bir şey yapacağını, WS'e bastım bilerek.
Ha ha
Sen tek
Aa, Şerif bu.
ha ha.
sanki zamanda tek sen kullandın. Sayımda ne kullanırdım ben bunu?
Oğlum nereden bildin? Nereden bildin Ayberk? Sende o zeka var mıydı? Bir dakika, o
Ne diyorsun?
Ayberk yardım et.
öyle dediğine göre. Sen niye geliyorsun? Niye geliyorsun? Sen niye geliyorsun bana? Sen niye geliyorsun? Amını sikim.
Emir çık önümden.
Ananı sikim. Aa. Katil misin değil misin? Doğru söyle.
Al ama. <laughs> Al. Al.
<laughs> Altında kafama vuruyor.
Al. Al.
Kafana vurarak bayıltacak seni kanka.
Yalnız o da öldür.
Yerini elinden alacak.
Yalnız onun da öldürmesi lazım aslında. Çünkü oğlum altın kaç kilo amına koyayım bir külçe.
Altın külçesi. Kaç kilo olursa
Bayağı ağır oğlum.
Yok lan, bayıltması
Ağır
olsun sıkıntı yok.
lazım.
amına koyayım.
Bayıltması, öldürmesi de değil.
Bunun oturdun mu kafayı yarar yani.
Tamam işte ölmesi gene.
Tamam kafayı yer sıkıntı yok. Benim kafayı yaramaz. Benim kafa sağlam. İçi çok dolu sağlam benim kafa. Seninkini bilemem.
Benimki de çok dolu.
Ya siktir git lan Bursa. Seninki döl dolu doğru.
Annenin am. Kas adam dolu kafamın içi kas adam.
Sen kas adamın sularıyla dolusun değil mi kanka?
Hı hı. Hı hı.
Böyle terleriyle dolusun. Böyle terli atlet. O tişörtünün şeyi var değil mi?
Lan gel katili gördüm. Gel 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 gel. Gel gel gel. Gel gel gel.
Nerede geldi?
Gel şunu vur.
Hani nerede?
Şunu vur şunu.
Hani nerede?
Şu şu.
Yok kanka vurmayacağım.
Bu bu. Oğlum bu.
Yok kanka vurmayacağım.
Lan vursana. Kesecek bak bizi.
Yok kanka vurmayacağım.
Oğlum vursana.
Lan vursana bu bu.
Yok kanka vurmayacağım. Yok yok.
Abi mal bu adam ya. 10 gram aklı yok bu elemanın.
Otistik kanka.
Vallahi kafası bomboş.
Ah siktir lan. Bursalı.
Bomboş kafası var.
Oğlum vur şu çocuğu diyorum bak gitti kafasına bekliyor kanka.
Bursalısın kanka konuşma.
Vursana şunu.
Bursalısın kanka konuşma.
Bom bomboş kafası var kanka.
Oğlum burada işte görmüyor musun? Bak çocuk kovalıyor, millet kovalıyor.
Sus lan Bursalı.
Çocuk bak milleti kovalıyor bak.
Milleti her kovalayan şey mi?
Oğlum ciddili bu galiba bak ciddiyle bak baya. Gel şunu vur vallahi vur.
Ciddisiz nasıl oluyor kanka? Ciddisiz nasıl oluyor?
Ha ciddi bak ciddi ciddi bu katil ciddi.
O katil falan değil amına koyayım. O katil falan değil.
Abi şu katil ya.
Oğlum bu net bu arada.
Ya değil değil.
Net bu net.
Ya değil.
Bak net. Net.
Abicim şu katil, şunu vuracağım mı?
Abi mal mısınız siz?
<laughs> Ay bak bizi kılıç çıkarıp takacak şimdi. Oğlum şunu vursana.
Abi sen
Siz vurun abi, siktirin gidin vurun amına koyayım. Madem oymuş gidin vurun abi.
Oğlum adam önünü görmediği için kesemiyor bizi şu an.
Aynen.
adamda körlük efekti var.
Gerçek hayatta ama. Lan.
Real'de.
Maki 4v4 katil. Maki 4 arka bahçede. Lacivert botlu.
Lan 7-2 vurmamışsın lan.
Yiğit, Yiğit atla aşağı vur. Allah.
Benim bir bildiğim var ki vurmadım.
Ya Emir Salah diyor bir de şu katil diyor bir de ya.
Oğlum ben baitliyorum. <laughs> Baitliyorum. Ben baitliyorum kanka en azından. Ayberk de destek atıyor. D'yi böyle çektik Ayberk.
Bak bak bak. Bak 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 bu da Askore'de. Bu da bu da bu da. Bu bu bu. Şu şu da.
Kim bu?
Şu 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 bak bak bu Askore'de.
Ya bu şey. Kim oğlum?
Woman da bu Woman da. Woman da bu. Woman. Onaylanmış Woman hem de.
Onaylanmamış woman nasıl oluyor kanka? O nasıl bir şey?
Yani şey test edildi onaylandı Woman. Yani ben sana gelip desem ben Woman'ım diye ben onaylanmamış Woman oluyorum.
Böyle gene ilaçlarını almadım yazıyor kanka. O ben evet kanka yazıyor. My bad bro, ilaçlar almadık.
Şimdi yazacaktım kitabını yiyeyim diye.
Peace out.
Amına koyayım.
Yiğit neredesin? Oğlum bir dahaki target'ı Yiğit'e atacağım ciddiyle.
Ben de deprem kuracağım.
Canım çekti. Ha Half-Life falan oynuyoruz zannediyor kendini ya. Ha Half-Life oynuyorsak.
Kanka katil şey şu.
Berkalp.
Şu enayi.
Erdem'i bıçakladı kanka.
Aa.
Adam Erdem'i bıçakladı.
Erdem'ini amı götü dağıttı.
Ayberk atla bakayım aşağı. Nasıl atlıyorsunuz?
E, çek oğlum kafanı bir çek kafanı ya.
Baba nasıl bakıyor size bak. Allah.
Kolaydı.
Ne güzel bekledi öyle. Ha ben hesap açacağım yine. Script diye ya. Script. Script ne demek biliyor musun Yiğit?
Script. Script'in ne olduğunu biliyorum abicim.
Hayret lan biliyorum, LoL'le alakalı bir şey biliyorsun.
Sence script sadece LoL'de olan bir şey mi Emir?
Lölle Yani bu çocuk geri zekalı.
Ya değil de olsun.
Bak bu çocuk böyle bir mal işte Ayberk.
Niye öyle diyorsun adama?
Öyle öyle.
Değil mi? Ben gittim birader, ben gidiyorum.
Birincisi neden mal diyorum? Birincisi LoL oynaması. İkincisi <laughs> adam harbiden gitti. İkincisi script'i sadece yani LoL'de yani öyle mal mısın abi sen?
Abi
İlk Pong oyununda bile script var.
Emir gitti mi? Emir niye gitti?
Ağladı. O onun bahanesi kanka. Birazdan o LoL oynamaya falan gitti amına koyayım.
LoL oynamak. Ha geldi.
Hepinize merhaba arkadaşlar.
Merhaba abi.
Merhaba arkadaşlar.
Oğlum ben çok sıkıldım. Ayberk bir şey yapalım ya.
Ne yapalım kanka? 31 çekelim.
Oğlum dün gece ilk defa erken yattım.
Hayır.
Tamam mı? Bunlar bir ton bir şey yapmış kanka. Yazı yazmışlar falan filan.
O çok iyiydi abi.
Bir şey olmuş.
İnlettik valla.
Oo.
16 yaş çıtır inletme.
Ya abi ne anlatıyorsun sen?
Olsun oğlum, 16 yaşında sen de yapıyordun. Oğlum Ayberk sen o zamanlar kaç yaşındaydın lan?
Abi görmen lazım.
16 yaşındaydın değil mi? Gerçi doğru.
Oğlum yaşıt insan, kendinle yaşıt insanlara bak oğlum bak. Olay orada kanka. Hatta senden büyüklere bak Ayberk. Olay orada.
Tamam.
Yok o olmuyor, o olmuyor, o olmuyor maalesef, maalesef.
Kendinden büyüklere bak. Lan amına koydum, sen beni niye vuruyorsun?
O olmuyor, o olmuyor. <laughs>
Kahpe bir de yanımdan geçiyor gidiyor belediye otobüsü gibi ya. Allah Allah.
Allah dur.
Vur piçi. Heh.
Girsene, gir şunu. Gir, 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 gir.
Yo yo yo, ben Ayberk öyle bir şey yapmam.
Girme kanka girme. Girme. Girme.
Ben Ayberk öyle bir şey yapmam.
Girme.
Kanka slash party çık.
Yok. Hadi siktir.
Abi bu niye partiden çıkıyor?
Hadi siktir. Hadi siktir.
Kanka ben olunca giriyor ya.
Hadi siktir.
Yani burada adaletsizlik olduğu için ben adaletsizlik olan ortamda duramam yani.
Yo yo yo. Yo biri sensin. Biri Ayberk kardeş.
Adaletsizliğin yanına takılamayız.
Yo satmasaydın.
Olamayız. Ne zaman sattım lan?
Ya ama.
Öyle yersin. Öyle Sinan'ın okunu da avuçlarsın. Böyle gırtlaklarsın.
Yok kanka. Bir gün bir satacağım bunu abi, satılmış olarak duracak öyle.
Ya he kardeşe.
Şu elemana parti atsana.
Sattı sattı diye.
Mal mal partiden çıkıyor kanka ya.
He kardeşe. Yo yo yo. Yo yok parti marti.
Da on para lobiye çıktık biz Ayberk'te.
Hadi lobideyiz oğlum gel.
Oğlum Mega'da dur bakayım. Mega'ya bakacağım bekle. İki kişi oynuyor.
<sighs> Kasıyorlardı.
Bu ne lan? Bunlar niye burada? Alina Stark Nokov Azizim. Neyse parti at.
Parti atsak bile Erdem oynuyor.
Oğlum oyundan çıkınca ölmüş sayılmıyor ki. Sayılıyor mu?
Kanka KD'si düşüyor.
Aa.
Ölmüş sayılıyor evet. Oyunda öyle bir orospu çocuk da var bu arada.
Bir tane kutu açsana. Kutu kutu kutu.
Yok kanka düzgün bu arada.
Katil kim kutusu varsa açsana.
Yok.
Maalesef.
Efendim.
Lovensi.
Bu enayi kim?
Nick'e bak lan.
Öğreneceğiz bakalım. Rica etsem UHCO'da kurabilir misin?
Çok rica etti kanka. Bence kurmamalısın.
Düzgün cevap ver lan. Açamam kralım mıralım de.
Ne yapacağız abi? Hayır şöyle şimdi ben özel odaysam o odada kalmak zorundayım kanka.
Çıkaracağım ihanetine dair.
Abi adam...
Bu Ece bilmiyorum diyeyim.
Ay adamlar yani burada niye oynuyorsunuz abi? Başka sunucum yok ya. Abi Craft Rise şu an daha iyi buradan ha.
Sen niye oynuyorsun burada?
Evet.
Siz varsınız diye yarram.
Toplu Craft Rise geçelim abi.
Tamam ben.
Tamam geçelim. Okeyim ben. Ben okeyim.
Oo, kolay gelsin size.
Katil Team Craft Rise de güzel değil.
Niye?
Kolay gelsin size.
Ben oynadım da sevemedim ya. Son oyundaki daha iyi.
Kolay gelsin size.
Aynı amına koyayım.
Kolay gelsin.
Yok be ya değil. Altınları çok değişik. Hoşuma gitmedi.
Bu eski sonuncu mekaniği var altınlarda. Ondan sana garip geliyor.
Ayberk.
Hı.
Ne yapalım ya? Ya farklı oyun oynayalım oğlum. Ben sıkıldım ben bu oyundan.
Abi premium Minecraft alın diyorum.
Aha Yusuf'un karı geldi.
Amınıza korun bak. Gidin alın şunu.
Para yok abi, para yok, para para para.
Yusuf'un ne?
Abi 10 dolar 10 10 10 dolar 10.
Biraz söyle.
Gidin alın şunu.
Yok kanka yok. Yok.
10 dolar 300 lira.
Ayberk'i aldın, Ayberk'le oynayın kanka gidin.
Hatta 350 lira kanka.
Ayberk'le oynayın.
Ayberk'te var.
Ayberk'i aldım.
Ben Ayberk'i aldım. Onda bir sorun. Ben biraz para ayırmaya çalışacağım. Alırım abi ben şeye, Emir'e.
Yok yok alma istemiyorum.
Emre git SC al UV yapacaksın o.
Aynen.
Yok yok onu da istemiyorum.
Sonra banyo gerizekalı boş ver alma.
Ya o UIP çekersem zaten aş yapmam. Lazy bile açmam da. Gerek yok abi.
Açaydım bir daha mı?
Yani ne yapacağız böyle lobide bekliyoruz.
Erdem'i bekliyoruz.
Ha ben sıkıldım ya. Ama ekstra bir şey yok kanka. Aynı şeyi yapıyoruz. Ama sen nereden bir şey dedin. Ne dedin Ayberk? Yusuf dedin.
Yusuf'un karı dedi. Oğlum Emir nerede?
O kim?
Ya Emir.
Buradayım. Lan beni unuttunuz. Beni unuttunuz.
<laughs> Yeni unuttum.
Çıkmayaydın yarram. Çıkmayaydın. Ben mi çıkardım seni?
Kobra 166 Alçinga'ya.
Oh Julie aha. Nerede o? Aa burada. Ayberk gel gel.
Ne oldu?
Gel gel arkana bak.
Ayberk sen korkulu Minecraft geleceksin mi?
Kime diyorsun?
Ayberk'e diyorum.
Ben de Ayberk'im, gerizekalı sana diyorum desene.
Bana ne abi? Aynı şey.
Sen niye oyundan çıkıyorsun?
Çıktım abi. Sarmıyor.
Oğlum öyle istediğin zaman çık.